Merhabalar. Ben Kemal Tepe. kırk beş yaşındayım. Aşağı yukarı on beş yıllık bağımlılık sürecim var. İstanbul'da eşimin sayesinde burayı buldum. Narconon gerçekten her insanın kendini iyi hissedeceği bir yer. Burada belirli süreçlerden geçiyoruz. Belirli bir süreçlerde kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlıyor. Buradaki yöneticiler ve eğitmenlerimiz sayesinde iyi bir konuma geliyoruz. Amaç burada dışarıdaki bulunduğumuz madde bağımlılığını vücudumuzdan, beynimizden atıp ailelerimizin karşısına sağlıklı bir şekilde çıkmak. İnanıyorum bu Narconon'a gelen her bağımlı muhakkak ki bir kazanım alacak, ailesinin karşısına tertemiz şekilde çıkacak. Ne mutlu ki bana Narconon Balıkesir yerine geldim ve şu an buradayım. Kendimi daha iyi hissediyorum. Narconon gerçekten herkesin, her bağımlının gelmesi gereken bir yer.